Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımızın yeni bir farklı oyunlar bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere bir tane senaryo tanıtmıştım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün sizlere gerçekten çok güzel bir oyun göstereceğim. Biliyorsunuz ki son zamanlarda size farklı oyunlar göstermeyi bayağı bir arttırdım. Çünkü Age of History'dan daha başka oyunlar olduğunu görmenizi istiyorum dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki her beş yüz beğeni de yeni içerikte karşınıza gelmeye çalışıyorum. Şimdi bugün sizlere tanıtacağım oyun Supremacy bin dokuz yüz on dört oyunu. Ben zaten oyunu yükleyip sıfırdan giriş yaptım ve karşıma zaten bu kullanıcı adı geldi yine. User yüz doksan iki altı yüz yetmiş dokuz yirmi yedi adlı bir kullanıcı adı dostlar. Buradan şimdi oyuna bastığım anda oyunumuz direkt olarak başlayacaktır. Ve bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer hata yaptım falan bir yer varsa lütfen yorumlara yazın. Ben bir daha o hatayı yapmam. Yani oyunu sizlerle birlikte ilk defa öğreneceğim bu arada. Buradan şimdi oyunu başlatıyorum ve görüyorsunuz ki karşımıza bir sürü oda geldi. Burada mesela ne var? Görüyorsunuz ki The Great var. Bir Dünya Savaşı, Altın Avı, Altın Avı yine aynı şekilde. Bakın yetmiş kişiye beş yüz. Yani demek oluyor ki burada beş yüz kişi girebiliyor anlamına geliyor dostlar. O yüzden ben buna giriş yapacağım. Bunun daha da hızlandırılmış hali var mı? Şöyle bakalım bir. Büyük savaş falan var. Bakın kendi oyunlarını açmış insanlar. Sizler de girip böyle odalarınızı açabilirsiniz dostlar. Şimdi ben buradan bu odaya giriyorum hocam. Tamam mı? Koalisyonlar falan varmış. Tamam, ben play diyorum. He, önce diyor şey diyor, Victorious diyor. O zaman buna girelim. Aa, arkadaşlar levelimiz yetmiyor. Ee, o zaman tutorial yapalım hocam. Katıl. Bir öğreticiye gelelim. Öğreticiden level aldıktan sonra gelip burada V S'mizi atarız hocam. Ee, welcome. Hoş geldin general diyor. Ee, güzel tamam. Bize Harkov'u verdi. Harkov Ukrayna değil mi lan? Allah çok güzel tamam. Ee, Leader Ukrayna. Ee, country multiple stand written. Baba continent. General Troops. Ha, birisi öldürüldü arkadaşlar. Saldırı yapacağız. Oğlum bak kimlere saldırdığımızı biliyorsunuz değil mi? Askerlerimiz gidiyor. Bakalım sonunda ne olacak onu da görmüş olacağız dostlar. Ee, bu arada sizleri hatırlıyorsunuz. üç gün önce tanıttığım oyunun tamamen altyapısı diyebiliriz bence. He, bu ama bu Supremacy oyunu bilgisayarda da varmış arkadaşlar. Ben ona onu şimdi aklıma geldi bu arada. Evet. Bölgeyi ele geçirdik. Düşük moral. Morallerini arttırmamız gerekiyor. Buraya tıklıyorum. Sonra e, increase moral diyorum. Görüyorsunuz moraller arttı. Vilayet tamamen onardı. Artık daha fazla kaynak, daha güçlü birlikler üretiyor. Oğlum oyun birdenbire İngilizceden Türkçe'ye döndü, anlamadım ben. Collect. Altın verdi bize. on beş bin altınımız oldu. Tutorial oynamak iyiymiş. Arkadaşlar bu arada sizlerle birlikte oynayabiliyoruz mu? Oynayabiliyorsak lütfen açıklama kısmındaki Discord'umuza veya Instagram'ımıza katılabilirsiniz. Discord'u yeni açtık. Yani yeni açtık dediğim açıklama kısmı zaten linki vardı. Orada görürsünüz direkt. E, sıfırdan açtım bugün. Harkov'a tıklıyorum. Harkov'dan inşaya tıklamam gerekiyormuş ve buradan askerlik şubesini inşa etmem gerekiyor dostlar. Buradan complete yapıyorum. Great. Or promotion of troops. Evet, yeni ödüller bizi bekliyor arkadaşlar.
You go defeat. Savunma yapacağız galiba şimdi de. Your mission. Senin görevin bu diyor. Ha bak ya, görüyor musunuz? Bilgisayardaki versiyona da bakacağım bu arada. Söyleyeyim. Advisor. Advisor atacağız şimdi. Aa, bildiğin H O I dört lan bu. Kolek yapıyorum. Bakalım bize neler verecek. Tebrikler. E hadi kanka. Dıdıt dıt dıt dıdıt. Arkadaşlar nane yedik yine. Kanka paramı ver. Evet, pa- paramı vermeyince benim sıfat eşkal. O yüzden şöyle bir yola denk ediyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal ekranımıza reklam gelecekti ve ben oyunu yeniden açıyorum. Görüyorsunuz oyunu yeniden açtım. Ya keşke bilgisayar versiyonu yükleyeydim ama neyse, şu an Twitter'da devam ediyoruz görüyorsunuz ki. Ee, aa, haritayı sonunda tam kocaman görebiliyorum görüyorsunuz. Okey, okey, okey. Murat var burada. Sensei var. Husam var. Bana da vere vere burayı mı verdiniz gerçekten? Şimdi hocam. Ben bunu yine claim yapsam. Tamam. Atölye mekanizması hızlandırır diyor. Atölye inşa edelim. Şuraya inşaya basıyorum ve buradan atölyemiz burada olsa gerek. Evet. İnşaatı da hızlandırıyorum. Ve sonrasında Advisor bölümünden onu alabilirim bence. Claim yapıyorum arkadaşlar. E, Kiev'le şeye öneri yapmamızı istiyormuş. Kiev burada bir yerde olması lazım. Ukrayna. Heh, Kiev. İnşa et. Bir atölye de buraya. Bunu complete yap. Bir tek de Kherson muydu? Neredeydi orası? Böyle bakalım. Ee, bir de Kisinev. Kisinev adında bir yere yapmam gerekiyormuş. O da burası bir yerde olması lazım. Aa, bu arada Ukrayna'nın tam topraklarını bilmiyorum arkadaşlar. Öyle kafamı geziyorum valla. Kherson buldum. Atölye inşa et. Hızlandır. Advisor şimdi bize büyük ihtimal para verecek. Birden fazla orduyu tek seferde hareket ettirin. Ee, makale yaz. Makale nasıl yazılıyor? Gazete aracıyla ulaşabilirsin diyor. Ücretsiz şeyler falan var. Diplomasi var burada. Yunanistan'a bir şeyler yollayabiliyorum. Bakın burada diplomasi haritası var arkadaşlar. İstediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Ee, ben ben bir de başvururum. Ben şu Avrupa Birliği'ne bir katılabilirsem <laughs> katılacağım. Ukrayna olarak Avrupa Birliği'ne başvuruda bulunacağım arkadaşlar. İnşallah katılabilirim. Beni alırlar inşallah. Şimdi hocam ben şu mesela bu devlete savaş açsam kazanabilir miyim?
Mesela şu an savaşa girdim. Biliyorum yanlış oynadım, ola-, oynamış olabilirim. Şöyle buna da giriyorum. Şimdi hocam, ee, bu adam burayı alabilir mi? Bir hızları on sekizmiş bu arada. Abi yine mi siz ya? Yine mi ya? Üret. Daha fazladan şöyle bakalım bir. Hedef ekle, ayır, ordu ekle, zorunlu marş. Ertele, ayır. Ha, bu neymiş? Buraya bir şu morallerini yükseltelim arkadaşlar. Buranın da morallerini yükseltiyorum aynı şekilde. İnsanlarımızın moralleri yüksek olsun. Doların ne kadar arttığını fark etmesinler bile. Şimdi hocam ben bu orduyu daha hızlı bir şekilde gönderemiyor muyum? Niye? Diğer bir üniversitede makale yazıyor. Diğer ülkeler hakkında diğer bilgileri gazete aracılığıyla uğraşabilirsin diyor. Burada mı? Front News. Ha, bu bizim şey ya, gazete burada. Selamun aleyküm. Selam. Bunlar beni Avrupa'ya alın. Beni NATO Avrupa Birliği'ne alın. Beni Avrupa Birliği'ne alın. Avrupa Birliği olarak mağlubiyetinizi kutluyoruz diyor. Şerefsiz. Nümercik Birliği Anatolia'da inşa edildi. Arkadaşlar bakın, beni Avrupa Birliği'ne alın diye mesaj attım insanlara. İnşallah mesajıma karşılık verirler. Evet, görevi tamamladık mı? Evet, şimdi farklı bir görev geldi. Bu araç oyunu verimli oynaman içindir. Birden fazla oyunu tek seferde hareket ettirin. Ya bu oyun büyümüyor mu ya? Ekran haritası bana biraz küçük geldi. Buraya da bir moral basacağım arkadaşlar. Ben bu adamı düşürürüm bak. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Hadi oğlum koş. Sizin de büyük ihtimal taktikleriniz vardır. Bu, ben bu süreyi hızlandıramıyorsam ben nane yedim hocam. Bilgisayarda acaba nasıl? Ee, başka ne yapabiliriz? Şöyle bakayım. Ben bir ülkeme daha yatırımlar yapabiliyor muyum? Bu ne kardeşim ya? Aynı anda üretim yapamıyormuşuz. Hisar. Güzel. Aa, hızlandırma yapabiliyorum, dur. dört x'te oyunu hareket ediyormuş zaten.
Bunlar şimdi toplanıp beni kesmesinler arkadaşlar. Herhangi bir mesaj falan atan var mı? Bakayım bir. Aa dur, diplomasi yapalım bir de dur. Mesela diyelim ki arkadaşlar, Türkiye'nin başında herhangi birisi var mı? Şöyle bakıyorum. Murat var. Murat abiye bir mesaj atacağım. Murat. Diplomasi. Gel. Barış, değil barış. Ah, mesaj. Selam. Ben Ukrayna. Ben Zelenski. Ne oluyor kardeşim? Zelen. Bana yaptığın yardımlar için yardımlar için sana minnettarım. Minnettarım. Ayrıca toprakların gözüme çok güzel görünüyor. Gözüme çok güzel görünüyor. Kardeş payı yapmaya ne dersin? Bence çok mantıklı bir yorum. Ne dersin? Evet. Yolladım arkadaşlar. Böyle bir kaydımızda problem var mı? Ee, yok, gayet güzel. Oğlum bu BlueStacks'ın bir huyu var. Bazen kayıt almıyor. Bir de sana ben para mı yollasam? İlişkiyi şunu istiyoruz. Geçmişe geçiş hakkı, tamam. Selam, ben Zelenski. Bana yaptığın yardımlar için sana minnettarım. Ayrıca topraklarını, toprakların gözüme çok güzel görünüyor. Kardeşe payı yapmaya ne dersin diye mesaj attım arkadaşlar. Çok güzel. Bir daha e, gözüme bunun kullanıcısı bak bak görüyor musun? Bunun kullanıcısı yok. Gerçi oğlum bak harita harita yine nane yedi bak. Oğlum haritayı keşke küçültebilsem ya. Bu ne işe yarıyormuş? Vilayet isimlerini göster. Heh, sonunda. Böyle aç bunu. Bak ayar yapıyorum arkadaşlar. Siz de bunu kullanabilirsiniz bu şekilde. Gördünüz mü? Ülkelerin renkleri artık renkli renkli oldu da gerçek zamana sen de ne zaman varacaksın? Bizim orada acaba güçlü mü ya? İnsanlara bak. Arkadaşlar adamlar artık diyor ki vay, bağırıyorlar yani. <laughs> Böyle orayı da hızlandırdım. Keşke bu askerleri de hızlandırabilsem. Dur git. Bir saat kırkta. Aa, hızlandırmışlar lan.
Tamam. Şimdi bu adamlar buraya girince buraya büyük ihtimal alacaklar arkadaşlar. Adım gibi eminim. Bunu alacaklarını biliyorum. Keşke aracım falan olsa da daha hızlı gidebilsem. Yani şuradan şuraya kardeşim yani. Oh, yüzde yüz. Bir de şu Kiev'e ben inşaatları fullleyeyim mi arkadaşlar? Güzel. İkinci bak bunu diyor, ikinci gün yapabilirsin diyor. Allah Allah. Yeni birlikler bastım arkadaşlar. Hepsi size armağan olsun. Bakın bir kişilik birlik. Mesaj atan var mı ya? Bu ne kardeşim ya? Aa, Murat ölmüş arkadaşlar. Murat neredesin oğlum? Aa, Osmanlı İmparatoru Murat. Murat oğlum mesajıma cevap verdin mi Murat? Hetman. Oğlum ismime bak arkadaşlar. Hetman. Berlin'deki abimiz ne yapıyor? Bir de ona bakalım. Alman İmparatorluğu. Merhaba. Topraklarımız, topraklarınız iştahımı kabarttı. Paylaşalım mı? Alalım mı? Bir de buna mesaj yazalım. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Şu an benim mesaj yazdığım insanlar bunlar. Ee, Alman İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu. Bu iki kişi daha cevap vermedi. Bir de şu Fransa'ya bak- bakmak istiyorum. Bir de buna mesaj yazacağım. Merhaba Fransa Başkanı. Topraklarınız ve ve sizi çok seviyoruz. Ama çok seviyoruz. Ama sizi daha çok seviyoruz. Ama e, pardon. Ama topraklarınızı daha çok seviyoruz. Daha çok seviyoruz. Bize versene de. Tamam. Al, yolladım. Evet, herkese şu an mesaj çektim arkadaşlar. otuz üç onumdan. Büyük Avrupa Birliği. Oo kardeşim bu ne ya? Beni Avrupa Birliği'ne almadılar ya. <laughs> Bir tane üye var. O da Güney Kanada. Başvuru ge. Oğlum beni alın la. Bir de buna başvuracağım. Beni alacak. Aha mesaj geldi arkadaşlar. Ha ha ha. Komik mi? Toprak istiyoruz burada.
İstiyoruz burada. Tamam, çok güzel. Herkese mesajımızı yazdık arkadaşlar. Yani oyunu test ettik. Ee, bakalım Ukrayna abimden, e, pardon Fransız abimden mesaj geldi mi? Bu ne oğlum? Bu ne garip bir şey buton ya. Mesaj bölümünü bulamadım. Daha fazla. İstihbarat, gazete, sohbet. Aa, bak görüyor musunuz arkadaşlar? Odaya katılanlar yazıyor. Evet, bu tür oyunları sadece inceleyip bakmak için çık giriyorum arkadaşlar bu arada. Ben sizlere videosu çektim. Büyük ihtimal BlueStacks'ta yeri kalmayacak. Paris ne yapıyor? Mesajlara tıkla. Komik mi? Toprakları versen dememe rağmen hala bir şey yapmadı. Alman İmparatorluğu da cevap yazmadı. Türkiye'de. Türkiye isim verme diyorum ama Türkiye arkadaşlar hiçbir şey yapmadı bize karşı. Biz bu bölükleri daha fazla marketten hızlandırabiliyor mu? Aha, mesaj attı Fransa. Reis biraz sakin ol. Ne sakin oğlum, ne sakini. Konuşalım, sakin ol. Toprak için geldim ben buraya. Geldim buraya. Ama seni de, seni de alsak olur. Ya da almıyorum hadi sen. Nasıl konuşuyoruz bununla? Görüyor musun? Fransa iki tane mesaj atmış bize. Yani zaten o toprakları sen kontrol edemiyorsun bile. Bak yine mesaj attı. Bana Paris'i ver. Zelenski olarak olarak sana minnettarız. Minnettar kalacağız. Evet. Zelenski adını <laughs> kullanarak millete mesaj atıyorum arkadaşlar. Ya bak bu arada Murat'ın Murat var ya senin. Mesajlara cevap vermiyor. Bir de Osmanlı olacak. Bu nasıl Osmanlı? Son mesajını da bekliyorum arkadaşlar. Şu an Turan Furkan on bir. Ukrayna olarak gerçekten çok moralimiz bozuldu. Bir tane bile toprak vermedi. Ee, yani verse daha iyi olabilirdi. Bizim çocuklar zaten bunu anca bekliyorlar burada. Son mesaj geldi. Ya bir git aha.
Sana hayır hayır dur. Dur bak, iyi bak arkadaşlar, bir şey yapacağım. İlişki. Bana vilayet vereceksin. Vilayetin adı Paris. Teklifi gönder. Ona yedi günden önce eyalet ticareti mümkün değil. Ya kanka o değil, bu mümkün değil. Ben ne yapacağım bu oyunda? Neyse. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Hepinizi seviyorum. Steam versiyonu da büyük ihtimal bu şekildedir. O yüzden pek bakmaya fazla gerek yok olmayacağını düşünmüyorum. Ama düşünmüyorum. Evet. Güzel bir kelime. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay dostlar.